Gebeliğin 37. haftasından önce olan doğumların hepsine biz prematür doğum diyoruz. Bu haftayla ilgili 2500 gramın altında kalan tüm bebekler bizim için prematür doğumdur. Yani haftası 37'nin üzerine çıkmış olsa bile gelişim anlamında kilosunu tamamlayamamış bebekleri de prematürite kapsamına almak gerekir. Birçok sebebi bilebildiğimiz gibi birçoğunu da bilemiyoruz aslında. Bir, genetik faktörler. Yani anne babada da böyle bir doğum öyküsü varsa, yani düşük doğum ağırlıklı doğduysa bu prematür doğumların en önemli sebeplerinden biri olabiliyor. Bir önceki doğumu yine bu şekilde sonlandıysa, yani diğeri de erken doğmuş ya da düşük doğum ağırlıklı doğmuş ya da intrauterin gelişim geriliğiyle doğmuşsa, evet, ikinci bebekte de böyle bir sıkıntı olabiliyor. Bu da yine genetik faktörlerle alakalı olabilir. Genetik faktörler içinde en önemli sebeplerden biri gebelikte tansiyon yüksekliğine bağlı da olabiliyor. Bazen bakıyorsun hastanın tansiyonu normal, idrarda protein kaçağı yok, preeklampsi tablosu yok ya da gebelik hipertansiyonu yaşamıyor. Ama yine plasental yetmezlik tablosunda ve buna bağlı bebeğin sıvısında azalma, annenin tansiyonunun yükselmesi ya da yükselmesi bile bebeğin gelişiminin daha geriden, yani persentil olarak baktığımızda daha geriden geliyor olması prematür doğumların en önemli sebeplerinden biri. Gebelik diyabeti de prematürite sebebi olabiliyor. Nadiren bebekte gelişim geriliği de yaratabiliyor. Gebelik diyabeti olmasa bile tip 1 ya da tip 2 diyabet, yani annenin gebelik öncesinde de diyabetin olması yine plasental yetmezlik ve gelişim geriliği ve prematür doğum sebeplerinden biri olabiliyor. Plasentanın erken ayrılması, yani beklenmedik, yine bu hipertansiyon sebepli de olabilir, travma sebepli de olabilir. Tamamen spontan da yaşanabiliyor. Aniden plasentanın bebekle bağlantısını koparması gibi kabul edebiliriz. Orada ciddi bir kanama, acil bir doğum sebebidir ve bebeğin hızlı bir şekilde alınması. Erken membran rüptürü dediğimiz suyunun erken gelmesi. Bu yine genetik nedenlerle ilgili olabildiği gibi aynı zamanda enfeksiyon nedenli de erken membran rüptürü yaşayıp mecburen bebeği erken doğurtmak durumunda kalabiliyoruz. Doğumun başlıyor olması, yani suyu gelmese bile, tansiyon yüksekliği olmasa bile travay dediğimiz ya da doğum eylemi dediğimiz eylemin ve rahim ağzı açılmasının erken yaşanıyor olması da bir erken doğum sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii böyle bir süreç olduğu zaman bunlar acil durumlar olduğu için bebeği beklenen doğum haftasından daha erken dünyaya getirmek durumunda kalabiliyoruz. Bazı hastalar için kesinlikle engellenemez bir durum. Önleyici ilaçlar var. Zaten bunları yapıyoruz. Önleyemesek bile en azından bebeğin akciğer gelişiminin biraz daha katkımız olsun ve bebek doğduğunda en azından solunum sıkıntısı yaşamasın ya da daha iyi adapte olabilsin diye yaptığımız İğne tedavileri ya da işte doğum eylemini durdurmak için yaptığımız tedaviler var. Ama bunları hepsini engelleyebiliyor muyuz derseniz bir yalancı doğum eylemi dediğimiz ya da erken doğum riski dediğimiz bir durum var. Bir de erken doğum var. Erken doğum riskinin hepsi erken doğum ya da prematür doğumla sonuçlanmıyor tabii ki. Ne olabiliyor? Bunların 3'te 1'i ancak erken doğumla sonuçlanır. Yani %70'i, 3'te 2'si erken doğmaz. Şüpheleniriz, ağrısı başlar hastanın ama durdurabiliriz ilaçlarla. O zaman eyleme girmemiş olur. Ama suyu geldiyse, kanaması başladıysa, tansiyon çok yüksekse doğum eylemi başlamasa bile bizim mecbur kaldığımız ve doğum endikasyonu koyduğumuz durumlarda o bebeğin dünyaya gelmesi gerekiyor zaten. Mecburen gerekiyor.
36 haftadan küçük doğan bebeklerde doğum haftası ne kadar erkense artan risk faktörleri vardır. Bazı organların henüz gelişimi tamamlanmadığı için doğumdan sonra yaşanan sıkıntılar ayrı bir bakım gerektirir. Bunlar yerine göre mekanik ventilasyon, yerine göre kan transfüzyonları, yerine göre özel antibiyotik, yaşına ve kilosuna göre, gününe göre bile değişen, dakikasına göre değişen ilaç dozları gerektirir. Prematüre bebeğin bakımı önemlidir. Prematüre bebeklerimiz az kilolu doğmalarına rağmen büyük bir mücadele verip hayata tutunmaya çalışıyorlar. Bizler de onlar hayata tutunmaya çalışırken anneleri babaları yanlarında olmasa bile onlara destek olup almaları gereken tedavilerine ulaşmalarını sağlıyoruz.
Ülkemizde prematür bebek doğum oranı onda 1 civarında görülmektedir. Ve bu süreçte prematür bebeklerin ebeveynlerine, anneye ve babaya büyük bir sorumluluk yüklenmekte. Prematür anne ve babaları, ebeveynleri çeşitli problemlerle karşı karşıya kalıyor elbette. Bunların en önemlilerinden bir tanesi bir belirsizlik ortamı var. Bebek doğuyor, bazen beklenmedik olabiliyor bu süreç ve ister istemez bu annede, babada kaygı yaratabiliyor. Tabii buna ek olarak öte yandan hani bebek doğduktan sonra bebeği kaybetme korkusu, bebeğe bakabilecek miyim endişesi ve bir yandan da suçluluk hisleri, acaba bir şeyleri farklı yapsaydım bu sonuç değişir miydi gibi düşünceler gibi hisler aynı zamanda ebeveynleri bazen zor duruma sokabilmekte. Tabii ki bu zor bir durum ama bununla baş etmek için de bir takım stratejiler geliştirmemiz gerekiyor. Bu süreçte ebeveynleri mümkün olduğunca sevdikleriyle yakın ilişkide olması önemli, yakın temasta olmaları önemli. Yine benzer durumu yaşayıp atlatabilmiş ebeveynlerle iletişimde olmaları yine önemli. Mümkün olduğunca olumlu düşünmeleri. İnsan anksiyeteliyken böyle kaygılı zamanlarda sanki her şeyin en kötüsü olacakmış gibi düşünüyor. Zihni böyle yorumlar yapıyor ama en kötüsü de olamayabileceği şeklinde düşünceler geliştirmek, yani daha olumlu düşünmek biraz daha hem annenin hem babanın rahatlamasına yardımcı olabilir. Öte yandan da tabii doğru bilgilendirme çok önemli. Pediatrist tarafından önerilen önerilere de uymak önemli olabilir diye düşünüyorum.
Prematüre bebeğin bakımı ayrı bir özen, ayrı bir ihtimam, ayrı bir ilgi gerektirir. Saatler ve dakikalar içinde değişen durumları değerlendirmek önemlidir. Bu da ayrı bir tecrübe, ayrı bir bilgi birikimi ve ayrı bir sevgi gerektirir. Bu sevginin ve bu bilginin gerçek kahramanları değerli yeni doğan hemşirelerimizdir.